Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir tanecik mega, mega kutucuk açacağım. Ben biraz donuyor, şey yapmayın. Ben burada şey vardı. Bir tane mega kutu, bir tane de şu yanlarında bu 3 mega 2 mega kutu teklifinin yanında sağ ve solunda bir tane büyük kutu vardı. Bir tane de mega kutu vardı. Onları açtım. Bir şey çıkmadı. Yani Gale'la Cin'i zaten bende vardı. Biraz şanslı bir hesap. Ya şöyle bir tane mega kutucuk açacağım. Küçük mega kutucuk. Bir senin oranına bakalım. Ya aynı şey ama yine de şuradan garantiye alalım işimizi. Destansı çıkabilir. Efsanevi çıkamaz. Belki şey gizemli çıkar. Hadi bakalım. Ben şimdi kapattım o kalan öge kısmını. Sayarak yapacağım. Şimdi şöyle 1 2 3 4 5 ya. Evet, çıkmaz diyorum ben size ama bayağı bir karakteri şey yaptık. Yükseltebiliriz ama yükseltmeyeceğim. <laughs> Canım istemiyor. Ama neden ya? Ben 35. kademeye bile geldim. Görevlere bakalım bari. Bunu hiç yapmamışım. Şunu açıp Poco ile oynayayım. Ben bunu tamamlarım. Kaç eder? Oo. Bakın şimdi canımı arttırıp duracağım. Mantık belki artarsa buradan devam ederim. Artmazsa başka yerden devam ederim. Yani ya ben de çok hevesli değilim Poco ile oynamak için. Hem en azından 10 gelir. Yani 100 gelir, ne onu. 10 tane şey gelir. Nedir o? Jeton gelir, o kadar. Ya yalnız orada Colette daha yeni uyandı sanırım. Daha yeni uyanıyor. Ne oru öfkelendin yani. Öf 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 öf. Biraz bana vur ya. Dur. Vurma. Tamam. Bakalım iyileşiyor mu böyle? İşe yarayacak mı şurada? Tam da olsun canım. Hı. İyileşiyorsa ne güzel olur. Çok güzel olur.
Biraz iyileşebilelim. Fark ettiyseniz çok yavaş doluyor. Mesela Surge'ün normalde 3 vuruşta ultisi doluyor. Surge olanlar bilir. Benim öbür hesabımda Surge'üm olduğu için biliyorum. Burada 3'ten fazla doluyor. Beni öldürebileceğini mi sanıyorsun ha? Yanılıyorsun dostum. Ya da dinozor, ne diyeyim. Ya ben kötü karakter aldığım için, kötü dediğim de yani az vuran karakter aldığım için canı çok fazla inmiyor. Ama Colt bayağı iyi vurdu. Bir şey olmaz. Hem 10 100 şeyimizi aldık. Aa, iyileşiliyor. Tamam, ben buradan biraz devam ederim. İyi olur benim için. Ama çok az iyileşiliyor burada. Şu hani bir ara kupa alınıyordu ya. Böyle oyuncuların yaptığı yerler vardı ya hani. Yerler neresiydi o? İşte günün kazananı diye yerler falan, haritalar oluyor ya oyuncuların yaptığı. O haritalarda bir tanesinde günün kazananında kupa kazanabiliyordunuz. Ama artık kazanılmıyormuş. Onu öğrendim. Hop. Alper'im atlasana ya. Heh, çok şükür. Şimdi biraz canımızı iyileştirelim. Tam dolunca vuruyorum ama. Ondan sonra bekliyorum. Ondan sonra şimdi biraz canımı azalt. Gerizekalı azaltmadı. Anca boss öfkelendi dedi. Ve öldüm. Boşuna uğraşmayacağım. Bay bay. <laughs> Çok iyi. Bir de bir şey söyleyeceğim. Şey var ya, o köşeye gittik ya, benim öldüğüm yer var ya. Orada o dinozoru böyle tutabiliyorsunuz orada. Şey yapacaksınız. Sprout, Bibi, işte biraz yardım falan. İçinde adı nedir? İşte şey alın. Pam alın. Canınızı arttırır. Bunları alın. Sprout oraya kapatsın onu. Bibi de o duvara gittiğinde ona vursun, geri itsin. Anladınız mı? Ama öfkeliyken işe yaramaz, onu söyleyeyim. Bence bir deneyin. Ben şu an arkadaşlarımla bir şey yapamayacağım için.
Ya var ya. İstesem bu şeyleri dinozor şeyini atlatamam ha. Yapamam gerçekten yani. Ama ben başka bir görev yapmaya çalışırken sonuna kadar bitiyor. Ben anlamıyorum. Bir de şöyle bir şey var. Ben yapıyorum yani görevler. Görevler bitiyor. Kupa kasayım diyorum. Mega kutu açtığım gibi. Onun gibi kupa kasayım diyorum. Hiç olmuyor. Hiç olmuyor. Anca görevde çok kolay oluyor. Onun dışında hiçbir şey olmuyor. Anladınız yani. Doğru düzgün bir şey olmuyor. Bak şu köşeye diyorum. Olduğum yerde şuraya kapatacaksınız. Şu ateş ettiğim yere şu boşluğa da şey yapacaksınız. Sprout'un ultisi. Eğer Sprout'un ultisi biterse Bibi de burada durur. Ona itip itip durur. Öyle. Mantık bu. Ya gel ya, senden mi korkacağız? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bir tane Crow vardı. Bir ara oynuyordum. <laughs> Hani şurası var ya, köşe var ya, orası kapalıyor. Kapalı oluyor aslında. Crow atladı oraya, tamam mı? Sinirimi bozdu. Bir ara olmuştu. Gıcık ya, hiç oynamadı. Orada kaldı yani, ulti de dolduramadı. Oraya kırınca çıkabildi anca. Şey, dinozor. Gerçekten yoksa çıkamayacaktı. Evet, battık biz. Robotun canı, robot diyorum, dinozorun canı 47. Şehrin canı da bana biraz vur ya. Vur. Heh. Teşekkürler. Bakın şunu çekeceğiz şimdi. Yukarıda bina kaldı. İki tane bina falan. Hayır, hayır. Bak yok ya, hiçbir türlü kazanamayacağız. Bak bir tane bina kalmış orada. Onu yok edecek şimdi. Hiçbir şey durduramaz onu. Bıçık. Bir tane dedim de iki taneymiş. Evet, bunu bırakıyorum. Sıkıcı oluyor. Hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Bak bu işte hani günün adayı, bir de günün kazananı var. Günün kazananını eskiden şey yapabiliyordunuz. Kupa kazanabiliyordunuz. Öyle ama şimdi artık kazanamıyorsunuz. Öyle bir şey çıktı. Aha. Oh. Çok az da olsa rahatladım. Size ölüm, ölüm, hücum.
Bak şimdi benim hiç mi vuramadım? Hiç mi yani? İyi tamam. Ya bizim işimiz iyileşme zaten. Bir de şu görevi bitireyim yeter benim için. Neyse. Ya benim için yeter. Bak şimdi oradan Edgar atlayıp sürpriz yapabilirdi. Sürpriz. Surprise. Şimdi. Hello. Bana vur bir kere. Vurmadı bile ya. Geldi. Tamam beni öldürün yeter. Zalim dünya dedi ve gitti. Öldü. Vurun bana, canımı arttıracağım hadi. Evet. Ne? Ya gerçekten mi? Olmadı. Ya ben gitsem de olmaz. İnşallah bugün geleceksiniz. Hayır. Oh iyi oldu. Kazanmayalım şimdilik. Bak zaten bunda adam ya salak. Neyse biraz salak bizim takım. İki kupa kazanmıyoruz. Yoksa biz batardık. Ya bir kere daha vursaydım şu anda şey yapabilirdim. Can basıp öldürebilirdim belki. Ama öldüremeyeceğim kesinlikle. Her neyse iyi tamam. Ya şu da olmadı bir ya. Şu büyük kutuyu almak için Poco'yu yapıyordum. Poco'nun görevini yapmaya çalışıyordum. Oraya tam ucunda kaldı, sinirim bozuldu var ya. Bir de bir şey söyleyeceğim. Hani ben büyük kutuyla mega kutuyu açtım dedim ya bir tane ikisinden de. Öbür hesabımda da aynısını yaptım. Onda da bir şey çıkmadı. Ama öbür hesabımda 30 karakter var yani. Çıkabilirdi. Çıkamazdı pardon, zaten çıkmazdı. Bunda 27 tane falan olduğu için umutluydum. En az yani bir gıdım da olsa umutluydum. <laughs> Salak gibi buraya geldim resmen. Evet, intikam desek yalan olur. Yalnız ortada kolek topluyor, hiç umurumuzda değil biz. Anca orada dönüp duruyoruz derken <laughs> öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey. Merhabalar arkadaşım. Hoş geldin arkadaşım. Şım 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 şım. Arkadaşım şım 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 şım.
<coughs> Boğazıma. Vur. Hayır ya, hayır. Tamam, yok bir şey. Var bir şey. <laughs> Yok bir şey, var bir şey. Anladıysanız yorum atmayı unutmayın. Ya siz şöyle bir gelin, ben size bir ultimi göstereyim. Şöyle caz çalıyoruz ultimde. Ultimde ben caz çalarım, bunu bilmeyen varsa. Hani tekrar bir daha çal diye bir şey var ya, hani ultisinin ismi. Cazı herkes sevdiği için onu caz çalıyoruz. Evet. Evet, şöyle iyileş, tamam. İyi iyileştik. Hem çok iyi iyileştirmedi beni. Çok işe yaramadı. Kendi kendime yettim resmen. Ama yine de iyiydi. 90 mı? Bana kafayı yedirtmeyi mi planlıyorlar bunlar? Ya da pilavlıyorlar. Ya abi 90 nedir? Şey olur ya, tam karakteriniz mesela 30 rütbe yapacaksınız. Bir maç kalıyor ya da şöyle diyelim, mega kutu açacaksınız. Tamam mı? Tam bir maç kazanırsanız oluyor. O bir maçı kazanamıyorsunuz. 3-5 kere kazanamıyorsunuz ama önceden üst üste bayağı kazanıyorsunuz ha. Ondan sonra kazanamıyorsunuz. Var ya, oyunun normal şeyi bu. YBC de demişti bunu, bilirsin yani. Demişti bir ara. Oyunun çok iğrenç yanı bu. Neyse. Ya benim acilen iyileşmem lazım. Geldim. Geldim, beni öldür. Beni öldür diyorum ya. Bana hasar ver. Konuşamadım. Öyle bir şey yok. Takım arkadaşlarını öldürmek yasak. Bunu bilmiyor muydun? Değilmiş. Bay bay. O da benimle geldi. Sahtekar. Sahtekar ne alaka hiç bilmiyorum. Birbirinden gereksiz cümleler söylüyorum ama çaktırmayın. Hayır, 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 hayır.
Cazın olduğunu yorumlara yazarsınız artık. Caz tam emin değilim yani, biliyorum. Ama tam emin değilim. Hadi. Oley geri zekalı. Hehe. Can art, can art. Evet artıyor, artıyor. Her neyse iyi bir şey. Sonlara doğru da biraz artıyor, size söyleyeyim yani. Son anda artmadı diyor derseniz şey olur. Evet açıyorum. %1000 ihtimalle çıkmayacak. Yüzde yok. %99 ihtimalle çıkmayacak. Aynen. Yine de ben kapatıyorum. Bir şey çıkmadı. Aynen. Ya bari şey falan gelseydi. Şu Gale'a ya da çok çıktım. Ginny'e. Ginny'yi seviyorum. Gale'ı da seviyorum. Ama en çok Ginny'yi seviyorum. Ama Gale'ı da seviyorum. Ama en çok Sprout'u seviyorum. <laughs> Sprout'un son seviye fark ettiyseniz. Ben şu Poco'nun görevini bitirmeye çalışacağım. Neyse ben şuradan yine de gideyim. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Evet. Ben bir şanslı ve şanssız çocukların birleşimiyim. Öyle olsa şey, şanslı ve şanssız birleşimi. İki hesabım da çok iyi ama şu anda acayip şanssız bir hesap oldu. Evet. Şu 8 bit ne yapıyor orada ya? Yazık gariban. Oturmuş mağaralarda oturuyor. Oturmuş mağaralarda oturuyor. Çok mantıklı cümle kurarım, bunu bilin. Evet, öldün. Öldün, çıkma. Hehe. Taktik. Taktik değil. Ucundan olduğu için. Hayır ya. Hayır ya. Hem canım da artardı en azından. Maç için demiyorum yani. Öldüm falan. Maç bitti falan filan oluyor yani. Hayır ya, öldüm ha. Aa, adama bak ne biçim. Ya Rico sen şeyi öldüreceksin de. Daryl'ı öldüreceksin de.
Rico oradan sana vuracak da. Daryl oradan seni öldürecek. 8 bit nereye gitti? Hayır. Ha. Hayır. Evet. Biz gidiyoruz. Oha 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 oha. Saldırı suikast. Sukat. Sukat. Mükafatının mükafatını verdiysen mükafatının mükafatını vermelisin. Öf, çok mantıksız cümleler kuruyorum yine. Sinirlenince böyle. Ne? Gıcık ya. Ya 20 yapmışlar yani, siz de iyice abarttınız ha. Abartmışlar iyice. Şu elmasçığı da alalım, bir şey yaramaz. Bir şey söyleyeceğim. Size önerim, tavsiye daha çok. Kesin yapın. Hani 20 30 elmasınız oldu diyelim. Gidip de hemen şuradan gidip hemen alayım demeyin. Gidin buradan yine büyük kutu vardır muhtemelen. Her türlü siz bunu gelin böyle alın. 30 elmas ikisi de aynı. Ne biliyor musunuz? Mesela siz tam burada kaldınız. Bunu açtınız diyelim. Ama bunu aldığınız için bu mega kutuyu açıp kalacaktı. Anladınız mı? Onu demeye çalışıyorum. Belki vardır diye baktım da yokmuş. Her neyse, bugünlük bu kadar yeter. Bir dahaki videomda görüşürüz. Arkadaşlar bay bay.